Merhaba, bu videomuzda ORKA S Q L programınızın program ortak kullanım özelliklerinden ek alan tanımlama seçeneğinden bahsedeceğiz. Programınızın ticari, bilanço usulü muhasebe, ücret bordrosu, demirbaş gibi modüllerinizin kayıt girişlerinde ek alan tanımlama seçeneği karşınıza çıkacaktır. Bu seçenek bulunduğunuz sektöre göre programınızı dizayn etmeye yarar. Ticari modülden örnek vermek gerekirse, ek alan tanımlama özellikleri cari hesaplar, fatura irsali girişi, ödemeler, portföy hesaplar, fiş kayıt girişi, stok kartları ya da hesap planı gibi sayfalar eklenebilir. Cari hesaplarda cari hesabınızın kodu, hesabın adı ya da yıldız sekmesinden cari hesapla ilgili diğer alanlar seçilebilir. Telefon, adres, e-posta, faks gibi. Lakin bu alanların yetmediği durumlarda ek alan tanımlama butonunu tıklayarak yeni alanlar eklenebilir. Alan tanımlama butonunu kullanarak yazı formatında, tarih formatında, tutar, döviz, kontrol, oran, tam sayı, miktar, hesap kodu şekillerinde ek alanlar tanımlanabilir. Yazı şeklinde cari kartlara özel not, göster diyerek bu alanların sütunda otomatik olarak gösterilmesi sağlanabilir ya da sabit bir değer yazarak onun otomatik olarak burada çıkması sağlanabilir. Tarih formatında cari hesabın giriş tarihi ya da çıkış tarihi ya da tutar sekmesinde teminat tutarı, bu da göster diyerek sütunda gösterilmesini sağlayacağız. Ya da kontrol butonunu tıklayarak onay şeklinde bir ek alan eklenebilir. Ve kaydet butonuyla da işlemimizi tamamlayalım. Ek alanların listede otomatik olarak gösterilmesi için ek alanları listede göster butonunu işaretleyerek yenile butonuna tıklamanız gerekmektedir. Sabit olan alanlar dışında bizim eklediğimiz not, giriş tarihi, çıkış tarihi, teminat tutarı ve onay gibi butonlar cari kart listesine eklenmiş bulunmakta olup bu alanları istediğiniz değerleri yazabilirsiniz. Çıkış tarihi, giriş tarihi, deneme şeklinde. Ve bu alanlar da raporlama açısından da kullanılabilir. Bu alanları istediğiniz gibi sağ tuş tablo özelliklerinden Excel ile gönderebileceğiniz gibi yazdırma seçeneklerini kullanarak rapor alabileceksiniz.
Ek alanları listede göster butonunun otomatik olarak işaretli gelmesi ile ilgili videonun son aşamalarında tanımlamalar menüsünden bahsedeceğiz. Ek alan tanımlama özelliğini fatura irsali girişinde test edelim. Fatura irsali girişinde sabit alanların olduğu gibi yıldız sekmesinden fatura ile ilgili diğer alanlar seçilebileceği gibi bu alanların yetmediği durumlarda ise ek alan butonunu tıklayarak fatura ile ilgili özel notlar eklenebilir. Fatura özel notu iki. Bu bölümünde göster diyerek sütunda otomatik olarak gösterilmesi sağlanacaktır. Ek alanları listede göster butonunu tıklayarak yenile butonuna tıkladığınız vakit ek alanlar otomatik olarak listede görünür. Bu alanlar raporlama açısından kullanılabileceği gibi fatura formunuza da özel olarak eklenebilir. Ek alan tanımlama özellikleri ödemeler, portföy hesaplar, stok kartları ya da hesap planı gibi bölümlere eklenebileceği gibi programınızın bilanço, ücret bordrosu ve demirbaş gibi modüllerine de eklenebilir. Ek alan tanımlama seçeneklerinin otomatik olarak direkt karşımıza çıkabilmesi için, yani ek alanları listede göster, yenile butonunu her defasında tıklamamak için ek bir ayar vardır programın içerisinde, ondan bahsedelim. Programın ana ekranında tanımlamalar, genel tanımlamalar, terminal, performans tanımları, burada terminal numarası karşınıza çıkacaktır. Bu numara program ilk kurulduğunda program bilgisayarınıza verilen set numarasını içerir ve her bilgisayarda bu numara farklıdır. Tanımla butonunu tıklayarak ek alanlar listelensin mi? Cari hesaplarda ek alanlar listelensin mi sorusuna evet diyoruz. Ya da hesap planında ek alanlar otomatik olarak listelensin mi sorusuna evet dediğiniz vakit tekrardan ek alanlar listelensin mi ve yenile butonuna tıklamanıza gerek kalmayacaktır. Deneyelim. Cari hesaplara girdim. Otomatik olarak ek alan liste, ek alanları listede göster. İşaretli geldi. Tekrardan işaretleyip yenile butonuna basmama gerek kalmadı. Teşekkürler.